Bir yorum alalım. Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge telefon hattımızda olacak. Cem Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, az evvel M S C I E M endeksinin grafiğine bakıyorduk. Mart ayından beri yüzde kırk bir yükselmiş. Pandemi döneminde ciddi bir para çıkışı oldu gelişmekte olan ülke varlıklarından. Acaba artık bu çıkan para tekrardan geri döner mi ve e, hangi hikaye burada daha cazip olur sıcak para açısından? Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, baktığımız zaman son dönemlerde küresel risk, risk iştahındaki artışa paralel bir miktar gelişmekte olan ülkelere burada bir para girişi söz konusu. Tabii çıkan rakama kıyasladığımız vakit hala girişin oldukça sınırlı olduğunu söyleyebiliriz ama şunu da altını çizelim. En azından bu e, girişlerin birkaç hafta üst üste, hatta belki birkaç ay üst üste e, devam ediyor olması önümüzdeki süreçte gelişmekte olan ülkelere ilginin artabileceğinin işareti olarak algılanmalı. Çünkü belirsizlik ortamı, biliyorsunuz bu pandemiyle ilgili belirsizlik ortamı özellikle rezerv tarafında sıkıntı yaşayan ya da dış borcu, yüksek dış borç ülkeler ya da düşük emtiadan olumsuz etkilenen e, gelişmekte olan ülkelere e, zarar vermekteydi. Bu tarafta ciddi panik satışları olmakta. Şimdi bu cephelerden gelecek olan olumlu haberler, yani emtia başta hastalıkla ilgili e, belirsizliğin bir miktar daha azalıyor olması e, ve do- dolarizasyon sürecinden bir miktar doların değer kaybına, yurt dışında birazcık dolar kaybına doğru geçilmiş, geçiliyor olması, bu bahsettiğim e, problemli yaşayan ülkelere olan ilginin tekrardan e, geri dönmesine sebebiyet verebilir. Zaten bu son hafta yaşanan e, limitli girişleri biz buna bağlamaktayız. Ve bu önümüzdeki süreçte devam edecek gibi şu an için gözüküyor. E, dediğim gibi burada ana belirleyici olan e, küresel risk, risk iştahının yüksek kalması ve özellikle bu aşıyla ilgili olumlu beklentilerin fiyatlara yansıması ki bugün de bunun e, bir e, provasını görmekteyiz.
Diğer yandan bir gözümüz euro dolar ve dolar endeksinde. Dolar endeksinde pandemi döneminde çok sert bir yükseliş vardı. yüz üçlü seviyelerden düşüşe başladı ama son günlerde yatay olduğunu görüyoruz. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın e, para politikası kararları var. Acaba faizde bir kademelendirme yapabilir mi? Beklentisi de var çünkü bankacılık sistemi çok e, olumsuz etkileniyor negatif faizden Euro bölgesinde. Yine e, A B'nin de Avrupa Birliği'nin de kurtarma fonuna ilişkin e, kararını takip edeceğiz. Bu e, gündem çerçevesinde Euro dolar ve dolar endeksinin seyrini nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, baktığımız zaman e, yani dolar endeksinde bir miktar e, değer kaybı söz konusu. Burada e, küresel risk, risk iştahının artması birinci sebep olmakla birlikte sizin de belirttiğiniz gibi bu hafta yapılacak olan özellikle Avrupa Liderler Zirvesi'nde bu hibe ya da kredi olarak bu yedi yüz elli milyar euroluk paketin netleşip netleşmeyeceği yönünde. Tabii burada yine E C B'nin bir kademeli faiz e, durumu olabilir mi? Burada bir açıklama gelebilir mi? Ya da bir e, Amerika'nın şu an için yapmadığı ama daha önce Avustralya Merkez Bankası'nın ya da Japon Merkez Bankası'nın yaptığı gibi bir e, verim eğrisinin kontrolü söz konusu olur mu? Bunları yakından takip edeceğiz. Olursa peki ne olur? E, gerek verim eğrisinin kontrolü tarzında bir hamle ya da kademeli faiz e, hareketi e, tabii ki Euro bölgesine destek verecektir. Yine öte yandan bu paketle ilgili zirveyle zirveden gelecek bir uzlaşma haberi de ki e, en azından şu anda hani bu hafta yüzde yüz bir uzlaşma olacağına yönelik bir beklenti yok. Yani özellikle geçtiğimiz hafta gelen mesajlar bunun bu hafta görüşülüp e, uzlaşmanın, nihai uzlaşmanın bu hafta çıkmayabileceği yönündeydi. Ama sürpriz bir şekilde, yani pozitif bir sürprizle uzlaşma bu hafta gerçekleşirse bu Euro'ya destek verecektir ve paritenin de hızlı bir şekilde bir on dört seviyesinin üzerine bir on beşlere doğru hareketlendiğini görebiliriz. Ve bu da beraberinde dolar endeksinde de doksan beşli seviyelere doğru bir geri çekilmeyi beraberinde getirecektir.
A B D endekslerindeki hareketi nasıl değerlendiriyorsunuz? Teknoloji hisseleri değer kazanmaya devam ediyor. Nasdaq rekordan rekora koşuyor hatta. Dow Jones biraz daha geride kaldı. S and P beş yüzde Mart ayından beri ciddi performans gösterdi. A B D endekslerinde yükseliş trendinin devam ettiğini görecek miyiz önümüzdeki dönemde?
Görebiliriz. Çünkü zaten hemen hemen Mart ayından bu yana hikayemiz aynı. Neydi hatırlamak gerekirse? Tamam, hastalıkla ilgili çok olumsuz bir fiyatlama içine girmiştik ama öte yandan da merkez bankaları hiç tarihte görülmemiş bir şekilde devasa bir parayı e, o koordineli bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde piyasaya verdiler. Burada tabii likidite, bol likidite, e, düşük faiz ortamı şu anda hastalıkla ilgili vaka sayısındaki artışla ilgili e, negatif fiyatlamanın önüne geçiyor. Hatta şöyle tabii bir durum söz konusu. E, vakalarla ilgili negatif e, haberler geldiği sürece e, Fed başta merkez bankalarından ek yardım paketleri fiyatlaması şu anda piyasada daha fazla etkili olan olumlu gelişme gibi gözüküyor. E, bunların ötesinde tabii bugün yine bu aşıyla ilgili e, olumlu haber akışı var. Özellikle bu Pfizer'den gelen açıklama Ekim ayı içinde e, böyle bir aşının e, hazır olabileceği yönündeki açıklama bugün e, tüm sektörlere bu alımların yayılmasına sebebiyet verdi ki sizin de dediğiniz gibi aslında Amerika'daki bu hareketin öncülüğünü bu zamana kadar hep e, teknoloji hisselerinde gördük. Özellikle bankacılık endeksi ve ulaştırma endeksi e, hep geride kalmıştı ki bu Dow Jones'un zaten e, düşük performansının ana sebebi olarak gözüküyor. Ama Cuma günü başlayan bu bankacılık endeksine gelen, gelen alımlar bu hafta e, bilançoların önemini daha da ortaya çıkarmış durumda. Çünkü zaten bankalarla ilgili, Amerikan bankalarıyla ilgili e, kötü bilanço beklentisi çok uzun zamandır yapılmaktaydı. Eğer bu hafta içinde yarın başlayacak olan bu banka bilanço döneminde e, pozitif yönlü sürprizler görür isek Bank, bankacılık sektörü teknoloji hisselerine kıyasla önümüzdeki süreçte bir miktar daha iyi performans sergileyebilir. Yine bu aşıyla ilgili tabii gelişmelerde belirsizlik sürecinin azalacağı anlamına geldiğinden dolayı bankalara destek verecektir. Çünkü burada belirsizlik bankanın özellikle kredide ve problemli krediler tarafında e, ki e, belirsizliği azaltacağından dolayı şu anda e, piyasalara destek vermek diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Cem Bey, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.